400 liradan <laughs> bir kuruş eksik bak. Siz <laughs> öyle aldın. Ben Bir ucuz başkanım. <laughs> geçen sene kaça satıyordun bunu? Geçen sene yüzde altmış, yüz yirmi satıyordum Yani <laughs> geçen, sene, geçen sene... Başka Geçen sene iki yüz bu sene dört yüz lira. başkanım. Bu sattığında genelde yüzde altmış, yetmiş bir şey. Bir kırk. Yüzde kırk mı artış? Yüzde 40. Ya artış yüzde altmış ama bizim kar marjımız şu an. Ya enflasyon yüzde altmış. Evet. Ama Sizin ürünlerde? Bizim fazla olanlar da var ama genel 160. Neden karın düşüyor? Çünkü enflasyon yüzde 60 iken emekliye yüzde 35'e göre zam verdiler. Evet başlamış. Öyle olunca alım gücü kalmadı. Alım gücü çok düştü. Yani şu an diyebilirim bu para kullanmıyor. Hep Asgari ücret 30 bin lira yapacağını 22 bin lira yaptı. Şimdi. Kart şey. Ondan çekiyor, öbüründen çekiyor, Kartla döndürüyor, taklıyor. Altak, Altak alt Kaviyer Kilo. Bizim esnatıyla konuştuğumuz <laughs> <aka> biraz kısır alanın Altak Kaviyer Kilo. <laughs> İnşallah düzenler başkanım. İnşallah. Temennimiz o. İnşallah. bu sene çok sıkıntı var. Belediyeden memnun musun? Belediyemizde sıkıntı yok Allah'a şükür. <laughs> Sağ olsunlar. Senin başkanım olsun, Zafer başkanım olsun. Ee. Allah razı olsun. Görüşürüz. Kolay gelsin. Geçen sene ilgili işler nasıl? Sene sıcak var o zaman? Bir düşüş <şu> hani. var. <laughs> Sokaklar bomboş. Köye gidebilen köye gitti masrafları azaltmak için. Tatile gidebilen pek yok. Çayı kaç para satıyorsun? 20. Geçen 20. sene kaçtı? 100, tam ikiye katlıyor En az 160 70 Ama çayı işi, maaşı %30 abi. Asgari ücret 30 olacağını 22 yaptılar. Kaç kişi çalışıyor? Öyle mi? Allah yardımcınızı biz dedik ki asgari ücret 30 lira olsun ama aradaki 8 lirayı işverene devlet destek olarak versin. Alan 30 versin, veren yine 22 versin. Kabul ettiremedik. Kanun teklif verdi. Bilmem ne yaptık olmadı. Olsa nasıl olurdu? Hem çocuklar rahatlayacak, hem sana rahat bir maliyet olurdu. SGK'da bayağı tutuyordu. Oradan düşün dedik zaten. Bir sene sonra yaparız inşallah. Erken seçim olsun mu? Olsun. olsun. Bir değişiklik olsun. Kasım'da istiyoruz da kaçıyorlar. Nerede yakaladık değiştireceğiz. Başka bir şey teşekkür ederim şehrinden rica Şu an yüzde on lira ulaşıyoruz. Babaannemiz, <ne> dedemiz, benim desteğimiz <laughs> de başkanımızın desteğiyle bize bir bağış gecesi düzenledi. Ama yaz tatili olduğu için çok şey olmadı. Kahraman Kazan'da ilk ve tek kampanya. Ben Ankara'da olmuş olsaydım bu işe girmezdim. <laughs> Dört tane kampanya var. Biliyorsunuzdur siz de. Ka Kahraman Kazan'ın ilk ve tek kampanya oldu. Ben tek başıma bu işe girdim. Dedesi yetmiş beş yaşında her gün bankanın önünde bekler. Babaannesi festivallere gidiyor. Ben de gidiyorum. Hani biz sadece Selim Başkanımız çabasıyla da bizim çabamızla yüzde on bir oldu. Eee üç ay dört aya girdi şu an. Çocuğun kas kayıpları başladı başkanım. Bizim güçlü iş adamlarımız, var. bir on beş bin tane iş adamımız bizi şey yapsa şu an Baturay gitti. Eee Ali Asaf gitti. Hepsi gitti. Çok eee şeylerini kavuştular zaten tedavi ee, oluyorlar. Özellikle de DM'de Musa Boran İnan Instagram sayfalarımızı takip ederlerse sevinirim oradan da. Siz de başkanım bizim sesimizi Selim başkanımız gibi duyurursanız seviniriz, mutlu oluruz. Zaten Selim onun için söyledi geldik. Bütün evet. Bütün gazeteler, televizyonlar burada. Evet. Şimdi Allah razı olsun. Kimi kimi canlı veriyor, kimi haberde verir falan. Evet. Emekli maaşıyla bir ev alındırdık daha para da harcadım. Şey Şimdi, emekli ikramiyesiyle. Emekli ikramiyesiyle. Şimdi emekli parasıyla evin kirasını ödeyeyim. Yani öyle bir duruma geldik ki bugün asker zam olduğu takdirde daha maaş cebine girmeden sabahsında ekmeği, suyu, çayı, şekeri hepsi üst sıfatada. Alım gücümüz çoktu. Bundan 4-5 yıl önce pazara giderdik. 200-250 lirayla ay nasıl bir alışveriş yapardık. Poşetle dolar gelirdik. Şimdi gidip bir poşeti dolduramıyoruz. Geçen gün birisi pazarda dedi bu 200 lira bir armut almıyor şimdi dedi. Bir kilo armut aldı. Yani durum çok kötü. İyi görünüyor ama Allah sabır versin diyeceğim. Hepimize sabır versin. Başka bir şey değil. Bir de sandık versin ki değiştirelim işini. Sandık işinden. versin ki inşallah güzel seçimler olsun. Gerçekten bu halkı anlayan insanlar oyunu kullanabilsin ki Garibanların ne durumda olduğunu üst seviyedeki zenginlerimiz görmüş olsun. Yaşar. Demek Abi, çok istediğim çok bu. Dilerim. Her şey çok güzel. Bizi, biz, çok. Bizim gibi emekli öğretmen çocuğu gelirse evet. inşallah parti biz iktidar alır. İşçiden işçi anlar. İşçilikten gelen insanlar anlar. Ama babadan zengin olan insanlar geldiği zaman devletin başına umursamaz. Dünya umurunda olmaz. Bizim partinin adı Halk Partisi ya. Yani. AK Partisi gelince bakan evlatları gidecek, vatan evlatlarının dönemi var. İnşallah. İnşallah. Buna Tayyip Bey çok kızıyor ama yapmak lazım. Şimdi bak. 2002 yılında asgari ücret ne kadar? 184 lira. Bak. 2002 yılında Tayyip Bey geldiğinde asgari ücret 184. Çeyrek altın ne kadarmış o zaman? 27. Bölüyoruz. 6.8. Yani biz 7 demişiz bak asgari ücret. 7 tane çeyrek alıyormuş. Şimdi asgari ücret ne kadar? 22.000 lira. Değil mi 22.000? 100. 7.000 lira diye. Böyle, böyle. Bugün kaç çeyrek? Yedi bin lira çeyrek? 7.000 lira başlıyor. Tam mı? Yani 7.100 lira da 7.000 liradan satıyoruz. 7.000 Adam veririm diyorsun. Evet. 3 çeyrek altın var. 7 çeyrek altın Tayyip Bey geldiğinde... 4 tane kaybolmuş. 4 tanesini Tayyip Erdoğan almış asker ücretlerinin cebinden. En düşük emekli maaşında 8 çeyrek alıyormuş. O zaman en düşük emekli maaş asker ücretten yüksekmiş. Şimdi asgari ücretin altında. Şimdi 22 bin lira asgari ücret, 14 bin lira en düşük emekli maaşı. 8 çeyrek altın alıyormuş, 2 uçağı. En büyük kayıp emeklidir. Şimdi bak bir tane emekliye bir tane çeyrek altın satsam, karşıya giderken bir gitse eve, baksa cepte yok. Deli çıkar değil mi? Gelir yolları arar marar, benim burada mı unuttum bilmem ne mi? Ama beş buçuk tane. Bak kaybettik. her emekli bak, bir emekli değil emekli. Bir sefer değil her ay beş buçuk tane çeyrek altın kaybediyor. Evet. Tayyip Erdoğan'ın emekliye maliyeti. Evet. AK Parti'nin kara düzeni. Evet. Kimse dönüp aramıyor değil mi Vay Arayacaklar. Nerede kaybettiyse orada arıyor ya. Sandığa gidecek orada bulacak. 3 Kasım'da sandıkta kaybettiler. İnşallah. Bir ilk erken seçimde gidecek sandıkta olacak. Altın hesabı şaşmaz diyor. Doğru değil mi? Bu şaşar mı? Şaşmaz. <gülüyor> Eyvallah. <gülüyor> Tayyip Bey akşama yine bağıracak. Ey Özgür Özel diyor. Kuyumcuyu bırak. Elinde bir hesap makinesi diyor. Kuyumcu kuyumcu geziyorsun diyor. Ne yapayım? <laughs> hesap ortada. <laughs> Düzelt hesabı gezmiyor. Kaç para kırmızı kalem? Valla çok. 25 Buraya ucuz Buraya çok. Yok. Normal ucuz kırmızı kalem kaç para? Bu e, 25 25. E, İstanbul'da 25. da aldım 25. Geçen sene kaça satıyordunuz? 2 lira 3 kuruş. Kırtasiyeciler en çok enflasyonun yaşandığı, alım gücü düştüğü için de en çok zorlanan gruplar. Evet, Ki evet. millet yani öğrenci bulunan ders çalışacak, okul şey yapacak. Abi benim alakalı genelde utanıyoruz yani söylemiyor utanıyoruz. Çok bakalım. Fiyatı söylemiyor utanıyor. Evet, çok bakalım. Yani e, geliyor bir tane defter 40 lira 60 lira. Bir tane kalın 100 lira 125. Lira. Pahalı. Esnaf siftah yapsın diye ahtapot aldık. Tayyip Erdoğan'ın ahtapotu bu. İki kere söyledi sonra anlattı bana ahtapotun kolları nasıl Türgev'e uzanıyor. Nasıl Kıbrıs'taki yolsuzluğa uzanıyor. 17-25 Aralık'ta babacım babacım ne yapmış. O günden beri ahtapot demiyor biliyorsunuz. <laughs> nasıl yardımcı eczacık nasıl Bu işi başımıza kim açtırmıyoruz <laughs> <laughs> Bu kardeşleri fikri o da ondan. Ben Türk Eczacı Birliği'ndeyken yardımcı eczacılık, ikinci eczacılık, sorunuz. Onları 3500 nüfusa bir eczane. Bir Onları bir olgunlaştırdık. Bir olgunlaştırdık. Uğraştık uğraştık olmadı. Milletvekili olunca hatırlıyorsunuz AK Parti Mehmet Domaç vardı. Ben evet. burada MHP'de bir enişte eczacı vardı. Eczacı yoktu. Demde de eee demir çelik vardı. HDP'de evet, demir çelik. Evet. Dördümüzün imzasıyla bütün partinin mutabakatıyla bu kanunu 20 dakikada geçirdik 2013. Sonra 2018'e kadar o, geçiş 18, 18, şey oldu. Milat son oldu. oldu. Ondan sonra artık Yoksa bütün eczaneler batmıştı. Çok sorunlar var. Şimdi başladı. de çok. İkinci eczacı. de sorun var. İstihdam sorunu biz eczacı olarak çözmeye çalışıyoruz ama yardımcı eczacı, ikinci eczacı olarak ama eee resmi kurum ve özel kuruluşlar buna omuz vermiyor başkanım. Bir de Feyzullah abi şöyle bir şey var. Dünyada bu kısıtlamaları getiren ülkelerde eczacılık fakültelerinin kontenjanlarını dondurup kapatmaya başlıyorlar. Bilime yönlendiriyorlar sanayi eczacılığına, e, klinik eczacılığa. Bizim burada her sene beş tane daha eczacılık fakültesi açılıyor. Ne olacak? Biz nüfusa göre eczaneyi sınırlıyoruz. Çocuklar mezun oluyor. Bu sefer başka dertler çıkıyor. Başkanım 67 oldu. 66 idi. Ben, ben, mezun makarası... olduğumda 6 tane eczacılık fakültesi vardı. Bende de dört ya. Şimdi 67. <laughs> Ama yine de 2003'teki kanun milletvekilliğimin şerefine oldu. Partinin iktidarının şerefine çok bütün sorunlarınızı çözdü. Gör bak neler oldu. Bizim de bu ilaçlarımızı, emeklilerin maddi tamam. evet. temelerde bile Fiyat bak. Park Fiyat park. Fiyat Fiyat park. Park. Ya kaç çeşit para ödüyor? Fiyat farkı park. ödüyor. Doktor farkı evet. Muayene evet. ücreti, Doktor ücreti var. var. Evet. Maaştan katılım payı kesiliyor. Yüzde onlar kesiliyor. Bir bakıyorum maaştan gitmiş 2600 lira. Bir geliyorum burada bir de eskiden şeyde e, borçlu olanın borcunu da burada tahsil ettiriyorlardı. O kaptı galiba şimdi ya de şey defterini görsen Aa, onu biliyorum. Şimdi getir veresi şey. defteri. Ver bir veresi. Hala var bir. Eczanede veresi defteri. Bunlara bile şey ödeyecekmişik. Yani ya ya ya. şey ya ya para ödeyecek. Ya Bak. Bak. Bak bir şey söyleyeceğim. <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi <laughs> gelince tüm bunları kaldıracak. İnşallah. Zaten bekliyoruz öyle bekliyoruz. Eczanenin veresi. Eczacı milleti ya. veresiye <ya>. defteri bile düzenleyen. Şu anda veresiye defteri en çok eczanelerde var şu an. Evet. Biz Şuradan şey girebilir Şu miyim? Ne kadar var? Şuradan Şu girebilir Gel, gel ana gir gel. Yapma ya. Evet. Buyur ana. Ne diyeceksin? Özgür başkanım hoş geldin. Hoş bulduk. Kahraman kazanı kurban olurum. <laughs> sağ ol. <abi>, teşekkür ederim. Selim <laughs> başkanımızdan sizden Allah razı olsun. Eyvallah. İşinizi rast getirsin. Sağ ol. Bir tanesiniz. Sen de Selim başkanım. Eyvallah. Sağ, sağ ol. Teşekkür evet. ederim. Öbürü de dört buçuk lirayla lira maaşı, aynı maaşı, maaşı dört buçuk, buçuk lirayla lir yollayın da yollaydı, o da maaşı unutmayın. Emekli maaşı alıyorum emekli. Dört buçuğunu. Önce Allah sonra kahraman kazandı bu belediye başkanım var ya arkamda. Allah razı olsun. Ne iş yapıyor amca? Vergi tahsilat e, memuru. Vergi tahsilat memuru. 80 liralık şey satıyor 65 lirası vergi. 100, 100 oldu değil mi evet. çoğu evet. sigara? 100 oldu. 70 küsur lirası vergi. Başkanım nasılsınız? Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Nasıl başkandan memnun musun? <laughs> Ay çok. Kahraman <laughs> kazandı iki Aa, kişiden memnun oluyor. Bir, bir tane bir tane. <laughs> sağ olun. Sağ olun. Evet, evet. evet, evet. sağ olun. En büyük Sağ olun. Süper. başkanımıza da çok üzülüyorum ve çok seviyordum. Evet. Şeniden. Ekrem Başkanı da inşallah çıkaracağız. İnşallah. Çok Senin selamını söyleyeyim. Kahraman Kazan'dan ablamıza. Evet, evet. Bir fabrikanın oyunu getirdi başkanımızı. Valla. Evet bir fabrikanın bütün kadınların oyunu getirdi. Evet. Her sağ zaman arkasındayım. Sağ olun. Eyvallah. Eksik olma. Çok severim başkan. Demekli öğretmenim. Evet. Ne öğretmenim? Evet. Çok. Ne kadar maaş alıyor? Emekli maaş. Şu an 34 falan. 34. İki, bir buçuk asker ücret. Şeyden önce emekli öğretmen maaşı neredeyse üç asker ücret falandı. Biliyorum. Üç buçuk, üç buçuk asker ücret. Biz her şeyin farkındayız, farkında olmayanların gözü açılsın artık. Amin. <laughs> Tamam. kahraman kazanımıza belediyemize hoş geldiniz. Bize umur ve bize umur ve şeref verdiniz. Önemli bu kahraman kazan halkı bize büyük bir teveccüh gösterdi. Bayrağı devraldı. Bu da bayrağı devretmeden e, e, yükseklere taşıyarak belediye başkanlığı yapmaya çalışıyoruz. E, kahraman kazan gerçekten özgürlüğü, ağırlığı yüksek bir ilçe bu noktada bizler de partimizin bayrağını burada taşımaktan gurur duyuyoruz. Tabii e, şükürler olsun. Dedemin koltuğunu devraldım. Dördüncü kuşak siyaset yapıyoruz. Kahraman Kazan bir daha önce Hamdi önce büyük babaannemizi milletvekili olarak seçti. Dedemiz kurucu belediye başkanı. Dedem rahmetli Remzi Şipan kurucu belediye başkanı Dört dönem belediye başkanı yaptı başkanım. E, artık dedemizin koltuğuna oturduk. Artık bırakmak seviyoruz. istemiyoruz. Şahıs olarak değil, partimiz adına görevimizi de yapıyoruz. Ve partimizin her zaman bu yani, koltuğu e, artık asil, asil bir olacak. Tekrar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Hangi? Ben grup başkan vekiliyken 15 Temmuz darbesinden ertesi, yani bir gün sonrası e, o zamanki ilçe başkanımız evet. Da, o zaman geçmiş olsun diye aramıştım. Hatta Sonra da ilçenin adına kahraman konusun diye bizim de kanun teklifimiz vardı, ortaklaştık orada hep birlikte. Onu konuştuk, sonra burada şehit aileleri vardı, gazilerimiz vardı, ziyaret ettik. O zaman dedim ben bu kahraman kazanı bizim almamız lazım. Tabii büyük baba biliyoruz, dedeyi biliyoruz falan. Ama tabii hani o gün böyle bir isim değil ama şeyi biliyoruz, bizim kazanı kazanmamız lazım, kahraman kazanı. O zor görülüyordu. Doğru bir adayla kazanılır diyordu. Doğru bir adayla, kazanlıların kendi evladıyla, partimizin de bir evladıyla, kazanların teveccühüyle bu göreve geldiniz. Tebrik ediyoruz. Çok i̇şte sizin şahsınızda bütün partilerden seçilen belediye meclis üyelerini tebrik ediyoruz. Sonuçta memlekete hizmet etmek için bütün partilerden seçildiler. Kendi grubumuza da ayrıca başarılar diliyoruz. Muhafet ediyoruz. Bugün gördüğüm genel Manzara çok güzel. Sokakta herkes memnuniyetlerini ifade etti. Şimdi e, bazen şöyle olur. Bir toplulukta üç kişi, beş kişi iyi süreler. Ona çok güvenme. Ama sokakta yolda geçen insan çevirip de belediye başkanından memnunuz diyorsa. Bütün muhtarları gördük. Bizim şikayetleri dinlemeye geldim. Hepsi birden memnunuz diyorsa. E, bu çok iyi bir gösterdi. Sokaktaki memnun, muhtar memnun. Biz de memnunuz öyle olunca. İnşallah dediğiniz gibi bundan sonra oylar artarak zaten iki kişiden birinin oyuyla geldi. Ama Allah diyecek ki gel bakalım kulun sen nasıl bir insandın. Onlar ki cennette Allah'ın kendine ikram et.